Hadi gelin arkadaşlar.
Sosyal
Bana soruyorlar, öğleden sonra diyorum. Daha ya sen 10 buçuk yok.
Bakanım Zeybek'le karşı.
34'te kurulmuş. Bugün 88. evlatlarımızı buraya alıyoruz. Bizim geleneğimizde şöyle bir şey var. Biz eski mezunlar, bakın burada 2020 mezunları var. 1970'ye kadar olan mezunlar hepsi bu heyecanınıza ortak olmak için buraya geliyorlar. Bu bizim geleneğimiz. Yani biz burada okul şimdi 5 yıl oldu. 5 yıllık emanetlerinizi saygıdeğer anne babaların, ebeveynlerin bize teslim ettiği bu emanetleri bugün burada ilk günde alıyoruz. Yapıyoruz.
Hoş geldiniz gençler. Şimdi bir Haydarpaşa Lisesi marşı alalım. Evet. Bu marşı artık hepiniz ezberleyeceksiniz, oldu mu?
Hadi hep beraber söylüyoruz. Bir, iki, üç.
One, one.
Haydarpaşa Lisesi gençlere kucak açar, medeniyet dünyasına
Bravo.
Amcaların olsun, dedelerin olsun. Sen
Herkesi davet ediyoruz. Oynamak isteyen herkese. Çökertme çalıyoruz.
Bizim 50. yılımız.
Şairin de dediği gibi ayrılık da sevdanın gasidir. Çünkü ayrılanlar hala sevdalıdır. Şimdi vuslat zamanı. Okul koridorları cıvıl cıvıl sesimizle şenlenecek. Her sabah aydınlık ve genç yüzümüz karşılayacak bizleri. Hayat mimarları olarak bizler özgürlüğü, dostluğu paylaşabilen, kafaları aydınlık, yürekleri aydınlık, yaşam sevinciyle dolu, kendilerine yeniden hoş geldiniz diyoruz, şeref verdiniz. Heyecanımız devam ediyor. Alışık olmadığımız yeni bir düzende akıl, cesaret ve azimle yol alarak Haydarpaşa Lisesi ailesine katılacak çiçeği burnunda öğrencilerimizi tören alanına davet ediyoruz. Hazırlık C sınıfı, sınıf rehber öğretmenleri Seda Dal Hoca eşliğinde tören alanına geliyor. Onlar ki bu çatı altında memleket sevgisini yudum yudum içecekler. Zaferi doğacaklar. Alınlarında ilmin ışığı, başlarında kültür tacı. Hep birlikte bir Haydarpaşa türküsü tutturacaklar. Hoşgörü, sabır ve ihtimamla işleyerek milli manevi değerlerle donatılmış, faziletli, insana kıymet veren, pırıl pırıl gençler olarak yetiştirme sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Ruhların
Ve 87 yıldan beri süren bir açılışı gerçekleştiriyoruz. 87 yıl önce Ulu Önder Atatürk'ün emriyle 1934'te 26 Eylül'de eğitim öğretim görevine başlayan okulumuzun açılışı aralıksız sürmüştür. İnşallah bundan sonra da ebediyete kadar aralıksız bir şekilde sürecektir. Ve bugün her zaman aramızda bulunan veya aramıza katılmayan heyecanlı kalp atışlarıyla bize hissettiren bütün Haydarpaşalılara minnet ve şükran duygularımı iletmek istiyorum. Değerli Haydarpaşa camiası, insan en değerli varlıktır. Yaratılanların içerisinde en değerli varlıktır. Sevginin en hünerli güç olduğunu, bilginin en kuvvetli kaynak olduğunu, emeğin yüce değer olduğunu unutmuyoruz. Eğitimin vazgeçilmez kuvvet olduğunu anlayarak, bilerek, derinden hissederek, güzide değerli öğretmen arkadaşlarımın eşliğinde sizin değerli varlıklarınıza en güzel hizmetleri vermenin gayreti, çabası içerisindeyiz.
Ve değerli öğretmen arkadaşlarım, irfanı hür, vicdanı hür, fikri hür, sözü ve anlayışıyla bilimin ışığında değerlerine bağlı olarak en güzel hedeflere, daha iyiye, sürekli iyileştirme gayesiyle daha daha iyiye çalışma ve azmi içerisinde bulunarak sizlerin bize emanet ettiğiniz değerlerimize, Türkiye'mizin geleceğine en güzel hizmeti vermeye gayret edeceğiz. Değerli arkadaşlar, değerli velilerim, sevgili öğrenciler, değerli mezunlarımız, biz bir yönetici olarak veya eğitim öğretim görevlisi olarak, buranın bir çalışanı personel olarak tek başımıza hiçbir şey yapamayız. Eğer bütünsel bir anlayış içerisinde çalışırsak, sizlerin inovatif fikirlerinizden de yararlanarak inovasyona çevirme imkanı bulursak sonuca ulaşılabilir. En güzel ürünleri, katma değeri elde etmiş oluruz. Bunun için beraberliğe, birliğe, sizlerin her zaman burada bulunmanıza, yanımızda olma hissini uyandırmanıza, maddi ve manevi varlığınızla bizlerle olmanıza ihtiyacımız var. Evet, 2001, 2021, 2022 eğitim öğretime bugün inşallah sağlık içerisinde başlayıp sağlık içerisinde devam ettireceğiz. Saygıdeğer Haydarpaşa Camiası, bu güzel günde bayram diye nitelendirdiğimiz açılış gününde yeni bir başlangıcın başlanmasını başlatmış bulunuyoruz. Yeni başlangıçlar yeni umutlar doğuracaktır. Yeni umutlar güzellikleri beraberinde getirecektir. Yeni umutlar heyecanı, sevgiyi bir arada bulundurmamızı sağlayacaktır. Ve değerli arkadaşlar, sevgili gençlerime sesleniyorum. Sevgili gençler, yarınlar geleceğimiz sizsiniz. Geleceğe sıra dışı Haydarpaşa olma gururunu taşıyarak, Haydarpaşalı olma gururunu taşıyarak devam edeceksiniz. Kim o dediğinde bu Haydarpaşalı. Bu nasıl olacak? Duruşunuzla, onurunuzla sıra dışı Haydarpaşalılıkta bulunan özellikleri, Türk gencinde bulunması gereken özellikleri taşıyarak bu gayeye, <clears throat> bu amaca ulaşacaksınız. Hepinize sevgi, saygı ve
Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenimiz Mustafa Kuğu, Müzik Öğretmenimiz İrfan Genç, Resim Öğretmenimiz Şadan Saygı, Biyoloji Öğretmenimiz Derya Ersoy. Öğretmenlerimizin rozetlerini takdim etmek ve konuşmalarını yapmak üzere okulumuz Mezunlar Derneği Başkanımız, Başkan Yardımcımız Sayın Ünal Tuncer'i davet ediyorum.
Önce konuşayım mı, rozet mi vereyim? Önce konuşayım. Önce konuşayım. Tamam. Evet. Ben de Danyal kardeşimi de rica ediyorum. Birlikte takalım. Danyal kardeşim, dönem arkadaşım. Sayın Vekilim, Vakıflar Başkanım, Sayın Bakanım ve değerli mezunlar, sevgili veliler, müdürüm, öğretmenler ve eski ve yeni tüm arkadaşlar, bu sene katılan gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kurucu liderimiz, ülkemizi bugünlere taşımamızı ve vatanımızı kurtarmamızı sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, büyük önderimizin kurduğu, 1934 yılında açtığı bu yuvadan bizler de tam 50 yıl önce, ben de 1971 yılında 6 yıl parasız yatılı okuduğum okuldan 1971 yılında mezun oldum. Sınıf arkadaşlarım burada, dönem arkadaşlarım burada, birkaç abim burada ve kardeşlerim burada. Sevgili gençler, bugün belki tam olarak algılayamayabilirsiniz ama ileride göreceksiniz ki böyle çok değerli bir okuldan mezun olmanın sizlere ne kadar avantaj sağladığını göreceksiniz. Okulunuza, derneğinize ve geleceğinize sahip çıkın. Hepinize aydınlık günler diliyorum. Bilimin ışığında, Cumhuriyet yolunda nice eğitim ve güzel günler diliyorum.